Bu haftanın trend konusu bunu sen oku arzu ederim. Olur mu?
Dili büzüş...
He, evet.
Aşkım sen oku.
Nasıl ya?
Dili büzüşesiceler.
Evvel zamanında bayağı iş yaptık. Ee, günde dört kork yapsak, on kork yapsak günlük yüz bin para kalırdı. İşte bin parası böyle diyeceğim. Şu bu-
<laughs> Abi çok doğru şeyler söylüyor eminim. <laughs> Ona eminim.
Bence o kadar öfkelenmiş ki ondan belki de.
Konuşamıyor değil mi?
Sinirden.
Öfkeden konuşamıyor. <laughs> Ne oluyor yani? <laughs> Ben her şeyi taklit etmesem daha iyi olacak.
Evet.
Ama yani bir kere benim öyle yok.
Ha, bana fırlatacağım. Anladın mı onu?
Ben anlamadım. Kardeşim helikopter pat pat gümüş dilimle Üz- üzerim seni sakın sevinme.
Aa!